Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyorum. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört döneminde tekrardan matematiğin püf soruları ve yakışıklı sorularıyla beraber Kenancaa Matematik karşınızda. İlk videomuzun hatırına e, yumuşak bir geçiş olmasını istiyorum arkadaşlar. İlk elimde iki tane sorum var. Birincisi öğretici seviye, ikincisi sınavda bize zaman kaybettirebilecek güzel bir tuzaklı soru. İlk soruma bakacak olursam bir polinom eşitliği. Demiş ki adam benden P X ve Q X vermiş. Bu adamlar birbirine eşitken A artı B artı C'nin değerini sormuş. O halde P X ve Q X birbirine eşitse x karenin başındaki sayılar birbirine eşit olacak. A buradan üç. X'in başındaki sayılar birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman buradan B ne geldi arkadaşım? beş. C için de X'te olmayan terimler birbirine eşit olsun. İşaretiyle beraber aldım, kopyaladım. O zaman burası on eksi ikiden sorunun cevabı sekizmiş diyebiliriz. Asıl mesele ikinci soruydu. Haydi oraya geçtim. Elimde P x artı bir polinom ve Q x eksi bir polinom verilmiş. Soru benden diyor ki P x ve Q x eşit. O halde ben bunların içini düzenlemeyeceğim. Yani sen sınavda hoca ben şunun içini x gördüğüm yere x eksi bir yazayım. Aşağıdaki adamda da x gördüğüm yere x artı bir yazıp dört işlemini yapayım ve bunların x karenin başındaki sayılar x'lerin başındaki ve sayı olan yerler birbirine eşit olsun gibi bir şey yapmıyorsun. Çünkü bu senin en az üç dakikanı alacak. Özellikle polinom ve fonksiyon sorularında bazen bunu matematiğin genelinde de yapılıyor arkadaşlar. İstenilenleri yani a artı b artı c'yi tek tek bulmak yerine x yerine birinci polinomda öyle güzel bir soru yazayım ki istenilen cuk diye içine düşsün. O halde x gördüğüm yere bir yazacak olursam p'nin içi iki olurken sağ taraf a artı b artı c. Evet. O zaman elimde şu var. P iki eşittir Q iki diyebilirim. Neden? Aşağıda bana bu geçiş iznini vermiş. O zaman Q'nun için iki yapmak için x gördüğüm yere üç yazacak olursam işte Q iki geldi ve üç yazarken x gördüğüm yere üç yazınca burası dokuz. Eksi yirmi yedi artı on gelmiş. Şurayı düzenleyecek olursam işte burası on dokuz eksi yirmi yedi. Peki burası da bizim için eksi sekiz yaptım arkadaşım. Sonuç olarak Q iki eşittir P iki eşitliğinden artık şunu söyleyebilirim. A artı B artı C'nin değeri doğrudan eksi sekizmiş diye bir atış yapabilirim. Genellikle tuzağımız şudur arkadaşlar. İsteneni bulmak için bazen x gördüğümüz yere bir ya da eksi bir yazarız. Polinom ve fonksiyon sorularında genel tuzaklı sorumuzmuş dedik. Sadece bilmek değil, bazen gözleri açmak gerekiyor. Anlaştığımıza göre görüşmek üzere diyorum.